Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar on bir Ocak haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Yengeç burcundayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, Yengeç olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden tarot danışmanlığı ya da aşk analizi danışmanlığı almak için ki içeriği çok fazla sevgili arkadaşlar. Ee, bilgi de almak isterseniz, danışmanlık da almak isterseniz sıfır beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattımdan randevularınızı oluşturabilir, istediğiniz bilgileri de alabilirsiniz sevgili değerli arkadaşlarım. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyormuş. Arkadaşlar bu hafta sizden birileri yardım isteyecek. Böyle bir e, yardım etme ihtiyacında olacaksınız. Yani destek vermeliyim, yardım etmeliyim ki bu maddi olarak ya da böyle bir e, iş bulma, bir fikir alma, bir destek alma yönünde de olabilir. E, bunun haricinde de sevgili arkadaşlar sizler de zaten kendiniz için, kendi işiniz için, kendi hedefleriniz için çok emek vereceğiniz bir haftada olduğunuz görünüyor. E, ve kontrollü davranacaksınız. Haftaya bir kere kontrollü başlayacaksınız. Her manada duygusal olarak olsun, maddi olsun, manevi olsun, insanlarla aranızdaki o çekilen çizgi dair olsun. Bu haftaya siz çok kontrollü başlayacaksınız. Bir de iki arada kalmak, yani iki kişinin arasında kalacaksınız, iki konu arasında karar vermek zorunda kalacaksınız. Ee, böyle de bir zor karar vereceğiniz bir durumda sizleri bekliyor sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Ee, ve aynı zamanda şunu söyleyeceğim. Dengeleri kurmak adına böyle bir değişim dönüşüm olacak sizde bu hafta. Ee, sevgi yönünde bir değişim dönüşüm yaşayacaksınız arkadaşlar ki bu dönüşüm e, sevgiyi hissetme, sevgiyi yaşama, alma verme dengesini kurma adına olacak. Ve adaletli davranmak zorunda hissedeceksiniz kendinizi herkese karşı. Ben adaletli olmalıyım, ben adaletli karar vermeliyim ve adaletli davranmalıyım. Ve e, bir vicdan azabı oluşacak sizde. Artık bu neyle ilgiliyse, kimle ilgiliyse sevgili arkadaşlar, böyle vicdan yaptığınız bir durum var. Geçmişten bugünüze gelen bir durum da olabilir. Bu hafta bunun yoğunluğunu, gündemini de yaşayacak olarak görünüyorsunuz. Peki bakalım aklınızdaki kişi, onun gündemi nasıl görünecek bizlere? Arkadaşlar aklınızdaki kişi bir bekleme süreci geçiriyor. Bir bekleme sürecinde duygularını perde arkasına almış, kendini gizlemiş, bir şeyleri askıya almış. Aslında tehlikeli bir yolda gidiyor, tehlikeli bir yolda yürüyor. Uçurumun kenarında gibi ama umursamıyorum kıvamında yürüyor sevgili arkadaşlar. Ve sizi bir uzaktan izleme var aklınızdaki kişi tarafından. Sosyal medya olabilir, sizi gerçekten Ee, uzaktan izleyen birisi olabilir. Sizi izliyor. Ne yaptığınızı çok merak ediyor. Yoğunluk veriyor. Yoğunluk gösteriyor ve sizinle bir kutlama yapmak istiyor sevgili arkadaşlar. Ki e, bunun içinde bir yol arayışı içerisinde doğru karar vermek, doğru adım atmak, red cevabı hiçbir şekilde almamak istiyor. Evet, siz sevgi konusunda değişim dönüşüm istiyorsunuz. Aklınızdaki kişi de size gelmek adına umursamıyormuş gibi görünüyor ama gelmek adına planlar kuruyor. Çünkü burada bir özlem, burada bir mesafe, burada bir uzaklık var sevgili arkadaşlar. Ve size karşı da bu hafta bir yoğun gündem görünüyor aklınızdaki kişide. Peki bakalım. Bakalım bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyormuş ve tabii ki aklınızdaki kişiyi de. Arkadaşlar sizlerin enerjisinde böyle çok düşünüyorsunuz. Evet, gerçekten de bu hafta sizin gündeminiz çok olacak. Duygularınıza yansıyan gündeminiz de e, yoğun olacağı için hem kaygı taşıyorsunuz hem düşünce yoğunluğu yaşayacaksınız. Enerjide kaygınız çok fazla olacak ama bu sizi biraz böyle zihin olarak, bilinçaltı olarak yor- yorabilir. O yüzden yine de ne kadar e, enerjinizi yüksek, düşüncelerinizi pozitif tutarsanız tabii ki o kadar kolay geçirebilirsiniz diye söyle, söylemek istiyorum sizlere. Ve aklınızdaki kişinin enerjisine baktığımda ise sevgili arkadaşlar, onda böyle bir bağlılık var aslında. Ya size gelmesine engel bir bağlı olduğu durum var ya da size bir bağlılık çalıştırıyor ve bunu atamıyor, bunun üstesinden gelemiyor, bunun üstesinden gelmekte zorlanıyor. Hani şurada dedim ya size, sizinle aslında bir araya gelmek ve bir kutlama yapmak, yani bir barış imzalamak, size kavuşmak istiyor ama aynı zamanda da kesin bir konuşma olacak aranızda. Onun enerjisinde bu yüksek. Planlarında bu var. Bir araya gelmeliyim, kesin konuşmalıyız. Ne verebilirim onu sunacağım. Ne verebilirsin onu sunmasını isteyeceğim. Ve böyle bir sözleşme niteliğinde ee, bir konuşma, bir görüşme bizim aramızda gerçekleşecek. Ama bunun sonunda da bizim barışacağımızı ya da soğukluğu buzları eriteceğimize inanıyorum dediği bir enerji içerisinde olacak olarak görünüyor. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım sizlere ne tavsiye edecek? Arkadaşlar sizler de elinizi kolunuzu böyle çok bağlı hissediyormuşsunuz bu durumlarla ilgili. Ee, ve beklemeli miyim, bir mücadele vermeli miyim, hangisi daha doğru bir karar dediğiniz e, bir durum söz konusu. E, ve kartın burada diyor ki kendini işine dönder, kendini işine odakla, işine emek ver ya da işte okuyorsanız eğitimine emek ver. Ama aşktan kendini şöyle birazcık sıyırmanız gerekiyormuş. Geldiği zaman zaten affetme enerjin var. Affetme düşüncen var. Duygu bağınız var. Ve onu gidiyormuşçasına kaygı içinde kaybetme korkusu yaşayarak kendinize e, günleri zehir etmektense daha olumlu, daha pozitif düşünerek ben bir güzellik yaşayacağım ve oturdum bunu bekliyorum. Elim kolum bağlı değil, yaşayacağım güzellikleri bekliyorum durumunda bilinçaltınızı yönlendirirseniz bu haftayı geçirmeniz daha kolay olacak olarak görünüyor. Çünkü kaygı dolu görünüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Peki bakalım iş, meslek, kariyer, eğitim kartlarım neler söyleyecek? Arkadaşlar sizlerde böyle eğitim ortamınızda ya da iş yeri ortamınızda bir tartışma bu hafta olacak gibi görünüyor. Ama bu tartışmadan sizin kaçmanız gerekiyor. Ya da iki kişi eğer ki zıtlaşıyorsa sizin araya girmemeniz gerekiyor. Çünkü bunun birazcık zararı size uğrayabilir gibi bir uyarı var burada. O yüzden serin, sakin, sadece kendi işime bakarım, günümü geçiririm kıvamını bu hafta yaşamanız gerekiyor ciddi bir anlamda. Ee, ve sizden Ee, nasıl söyleyeyim, çok iş beklenilecek, çok böyle bir beklenti olacak e, iş ya da eğitim yönünde sevgili arkadaşlar. Hani e, dediğim gibi ya daha çok iş, ya daha çok eğitim, ya daha çok emek, hep böyle karşı taraf sizden bir beklenti içinde olacak. Ama üstesinden gelebilir miyim Serap derseniz tabii ki de geleceksiniz sevgili değerli arkadaşlarım. Peki bakalım <clears throat> melek mesajları neler söyletecek? Ve aşk kartımız. Arkadaşlar sezgilerini dinle, sabırlı ol. Harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatle değerlendir diyor size mesajınız. Ve pembe destem. Yaşamında anlamlı bir şey için derin özlem duyuyorsun. Kalben dışarıda bir yerde seni bekleyen daha fazlası olduğunu da biliyorsun. Kariyer değiştirmek, yeni bir eve veya yeni bir şehre yerleşmek ya da başka değişiklikler yapmak için doğru zaman olabilir. Kendin için doğru olanı yap ve sihirli yeni yaşamını arayıp bul diyor sevgili arkadaşlar. Ve aşkta geçmişini şifalandır. Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırak, geçmişten yaşam derslerini al ama geleceğini yönetmesine izin verme. Regresyon, geçmiş yaşam şifası şimdi deneyimlemen gereken çalışma. Bilinç dışı kodların ile yüzleşme zamanın geldi diyor kartınız sevgili arkadaşlarım.
Aldım, kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.